Selamlar herkese. Valorant'ın bir sonraki koleksiyonu belli olmuş oldu. Holo Moko bir sonraki koleksiyon bu olacak. Şu an ekrana verdiğim şekilde Outlaw'a bir kaplama geliyor sonunda ve en azından bunun efektif olacağını söyleyebilirim. Koleksiyon içerisinde bir tane bıçak, Frenzy, Bulldog, Vandal ve Outlaw olacak. Aynı zamanda bu koleksiyonda bir tane de renk paketi olacak ama herhangi bir güçlendirmesinin, sesinin olmasını beklemiyoruz. Aynı zamanda Haziran ayına özel de bazı kartların yine geçen sene olduğu gibi bedavaya mağaza içerisinde vereceğini söylemek istiyorum. Kaçıranlar varsa Haziran ayı içerisinde de alabilirler. Ekstra bir Gun Buddy de verecek. Tabii ki de şu an ekrana verdiğim içerik. Holo Macao koleksiyonun kartını görüyorsunuz. Kartı bence güzel olmuş durumda. Gun Buddy'sini görüyorsunuz. Biraz daha böyle bana Yiğit'i anımsatmış durumda. Ama baktığımız zaman benim hoşuma giden bir koleksiyon oldu. Keşke efekti de olmuş olsaydı. Yani yarın gelecek bu yama bu arada. Yeni yama ile birlikte aynı zamanda Masters, Shanghai ile alakalı içerikler gelecek. Ekstra olarak ise gece pazarı gelecek. Gece pazarının görseli de belli olmuş oldu. Şu an ekrana gece pazarı görselini de vermiş olayım sizlere. 23 Mayıs'ta da gece pazarı gelecek. Şu anlık oyunla alakalı yeni içerikler bu şekilde. Yorumlar kısmında ne düşünüyorsunuz yazmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.